Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle efsane bir kart açılımı yapacağız. Bundan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videoya geçelim. Aldığımız kartlar şöyle. Ve birazını açtım, şöyle şu kadarını açtım. Şimdi hemen kartlarımızı açmaya geçelim. Birinci kartımız, yani birinci kart değil yine de birinci kart oluyor. Şöyle Pele, <laughs> Pele, Emiliano Martinez, Lukaku. Böyle arkadaşlar. Şimdi şöyle hemen açalım. Ronaldo, Ronaldo, Volkan Demirel. Üçüncü kartımız. Değişik açılıyor bazıları. Açılmıyor daha doğrusu. Yırtıldı. Ronaldinho biraz yırtıldı şurası. Lewandowski, yine Ronaldo. Şöyle geçelim hemen hızlı hızlı. Nereden açılıyor? Ha, buradanmış. Şimdi açıyorum. Açtım. Yine aynısı değilmiş. Beckham, Rashford, Volkan Demirel. Şimdi şöyle hemen. Nereden açılıyor bu? Açılmıyor galiba. Ha, buradanmış. Hı. Açıyorum. Açtım. Osimhen, Hacı Joao Felix. Ah, böyleymiş bu. Ama yine şurası yırtılacak. Heh. Hemen açalım. Ya Cristiano, Zidane, Martinez. İyi kartlar çıkıyor arkadaşlar. Bir kere iki kere aynısı çıktı o kadar. Diğer kalanları hepsi farklı. Yani bir iki midir öyle bir şey. Oy Zico. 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 Enzo Fernandez, Phil Foden, Bukayo Saka. Şimdi diğer karta geçelim. Açtım. Arkadaşlar ama Pele oldu ya. Pele'den bıktım. Pele artık gelse iyi oluyor. Yani gelsin, gelmesine de fazla oldu biraz. Bıkmadım da biraz fazla oldu. Arkadaşlar. Yine mi Pele? Bunu da artık Pele gelmesin arkadaşlar. Başka iyi bir oyuncu gelsin. Yine mi Pele? Yine Pele geldi. Bunda da Pele gelirse artık bilmem. Pele gelmez. Pele gelmeyecek. Maradona, Maradona. Tamam, iyi kart geldi en son.
Şimdi ay açamadım. Hacı, Joao Felix, Osimhen. Açıyorum. Açtım. Christian Atsu, Lewandowski, Ronaldinho. Bu yine farklı açılıyor galiba. He, doğruymuş. Heh. Ronaldo, Nazario, Martinelli, Merih Demiral. Şu kart biraz yamuktu. Belki şans getirir. Güzel bir kart çıkar. Bilmem. Açmayayım dedim ama açıyorum. A. Eyüp Türk Aslan, Març Bartra, Lukaku. O Gökhan Zan, Hatay'ın gururu Romero Alvarez. Şöyle yine aynısı çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Pele, Emiliano Martinez, Lukaku. Şöyle. Yine mi Pele? Aa, Arda Güler çıktı. Hiç çıkmamıştı, bende yoktu. Açıyorum, açtım. Vinicius Junior, Rıdvan Dilmen, Cancelo. Tottenham, Arda Güler, Beckenbauer denen bir kişi çıktı. Ay. Yine Pele değilmiş. Zidane, Cristiano Martinez çıktı. Bu nasıl bir kart arkadaşlar? Ah, yapıştı yine. Yırtıldı. Neyse. Lukaku'muş. Ronaldo Nazario.
Christian Atsu, Salah, Tottenham. Yine mi aynısı ya? Nasıl bir şeyse. Açabildim. Beckham, Rashford, Volkan Demirel. Hemen hızlı hızlı açalım. Gökhan San, Mbappe, Bellingham. Arkasında ne varmış? Şöyle hepsi çıktı bana şimdiye kadar. Yani var ve hepsi çıktı bana. Böyle. Hakan Çalhanoğlu. Bana ilk defa çıkıyor. <laughs> Yine. Yani ilk defa çıkıyor. Beckham, Rashford, Volkan Demirel. Arkadaşlar, bunu da açıp videomuzu sonlandırıyorum. Açtım. Pedri, Hacı, Riyad Mahrez. Bu part 1 arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz.